Maçta ilk düdük sesi, kritik maç başlıyor. Cenk. Cenk'ten pas. Emre kendisini gösterdi. Şimdi uzaktan bir vuruş dışarıya gitti. Halil İbrahim şutun sahibi. Ümit Yasin Arslan. Uzun bir top. Berk kontrolü sağladı. Berk. Berk ceza sahasında. Berk çevirdi. Savunmaya çarptı, yine Berk'te kaldı. Berk orta yaptı. Kafa vuruşu kalecide kaldı. Ali vurdu. Yakup'ta kaldı top. Muhammed gönderdi pasını. Çağrı, Çağrı'dan Ali'nin önüne. Berk top bekliyor. Ali Süleyman yatarak geldi. Süleyman'dan çok kritik müdahale. Ali Süleyman'la mücadelesi devam ediyor. Ali'den geriye doğru şut şansı. Şimdi gelişine bir vuruş Azat'tan. Top dışarıya gitti. Oğuzhan. Murat, Oğuzhan paslaşması. Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan bıraktı. Murat ceza sahasında. Murat çevirdi topu. Gol şansı Oğuzhan kale önünde büyük bir tehlike kaçtı. Berk. Caner. Azat'tan pas. Abdülaziz. Aldı topu Abdülaziz. Abdülaziz. Onun ortası. Orhan şimdi gol şansı Caner bıraktı. Hasan Bilal ve gol! Sakaryaspor 90+4'te golü buluyor Hasan Bilal'le. Büyük sevinç var Sakaryaspor'da. İşte oyuncular, müthiş bir kenetlenme. 90+4'te geliyor Sakaryaspor'un üstünlük sayısı. Ve maç sona eriyor. Kritik maçta 3 puan alan taraf Sakaryaspor oluyor. Bodrumspor 0, Sakaryaspor 1.